Bir gece gökyüzüne bakıyorsun. Yıldızlar pırıl pırıl parlıyor, sanki sana göz kırpıyorlar. Ve birden kocaman bir yıldız kayıyor. Tam "vay" derken bir ses duyuyorsun. Merhaba küçük gezgin, sana bir dilek hakkı veriyorum. Ama dikkat, dileğini söylemen için sadece on saniyen var. on, dokuz, sekiz, ne dilersin? Belki de sınırsız dondurma. Her gün farklı bir tat. Çilekli, karamelli, hatta uzaylı dondurması bile olabilir. Ama dikkat et! Sınırsız dondurma dileyen bir çocuk vardı ve sonunda evinde yüzmeye başladı çünkü her yer dondurma olmuştu. Ya da belki uçan bir bisiklet istersin. Sabah okula bulutların üzerinden gidersin ama kuşlara dikkat et. Selam verirken direksiyonu bırakma. Bazı çocuklar hiç ödev olmasın dilemişti. Ve öğretmenleri de tatil yapınca kimse yeni şeyler öğrenemedi. Demek ki her dileğin içinde biraz düşünmek gerekiyor. Peki ya konuşan bir hayvan dostun olsaydı? Bugün yürüyüşe çıkmayalım mı diyen bir köpeğin ya da bu sefer de sen mama yap diyen bir kedin, dilekler eğlencelidir ama bazen sürprizlerle doludur. O yüzden düşün bakalım. Sen yıldız kayarken ne dilerdin? Belki de bir dilek değil, bir hayal kurarsın. Çünkü bazen en güzel dilekler, gerçekleşmesini beklemeden bile yüzümüzü güldürür.